İnsanlar acından ölüyor şu anda, yağ kuyruğundalar. Kuyruk arka tarafa daha doğru daha uzuyor. Bunun hepsi yağ, 1 litre, 5 litre yağ için.
Çay içecek, yemek yiyecek ama çok bu kadar insana beni şurada bağırıyor. Hayır abi. Abi millet bir şey zannediyor, kavga diyor zannediyor. Başkası olsa vallahi diyor. Hayır abi, sen yanlış yapıyorsun.
Şu anda canlı yayın gazeteye haberi atıyor. Kırıkkale'nin rezilliğini. Daha yağ. Efendim?